altı. Öğleden sonra saat dört. Saat dörde doğru İngiliz ordusunun durumu ağırlaşmıştı. Orange Prensi merkeze, Hill sağ kanada, Picton sol kanada kumanda ediyordu. Tutkulu ve yürekli Orange Prensi, Hollandalı ve Belçikalı askerlere "Nassau, Brunswick, asla geri çekilmek yok" diye haykırıyordu. Güçsüz düşen Hill, Wellington'a doğru çekiliyordu. Picton ölmüştü. İngilizlerin Fransız yüz beşinci Piyade Alayı'nın sancağını ele geçirdikleri sırada Fransızlar General Picton'u başına isabet eden bir mermiyle öldürmüşlerdi. Wellington'ın biri Hougomont, diğeri Haysen olmak üzere iki destek noktası vardı. Hougomont hala dirense de alevler içindeydi. Haysen ise düşmüştü. Burayı savunan Alman taburundan geriye sadece kırk iki asker kalmış, subayların beşi dışında hepsi ya ölmüş ya da esir düşmüş, bu ambarda üç bin savaşçı katledilmişti. Muhafız Birliği'nin İngiltere'nin en iyi boksörü olduğu için arkadaşları tarafından yıkılmaz çam yarması olarak anılan çavuşlarından biri, ufak tefek bir Fransız trampetçisi tarafından öldürülmüştü. Baring mevzisini kaybetmiş, Alten kılıçtan geçirilmişti. Alten tümeni ve Dukes Pons ailesinden bir prensin başını çektiği Lundborg taburu da dahil olmak üzere birçok sancak kaybedilmişti. Gri etekli İskoçlar yok olmuştu. Ponsonby'nin güçlü dragon süvarileri balta darbeleriyle doğranmışlardı. Bro'nun mızraklı süvarileri ve Travers'in zırhlı birlikleri karşısında bozguna uğrayan bu yiğit süvari birliğinin bin iki yüz atından geriye altı yüz tane kalmış, üç süvari yarbayının ikisi yere yığılmıştı. Hamilton yaralanmış, Mater ölmüş, Ponsonby yedi mızrağın hedefi olmuştu. Gordon ve Marsh ölmüş, beşinci ve altıncı tümenler imha edilmişti. Hougomont yara almış, Haysen kaybedilmiş, geriye yalnızca hala direnen merkez kalmıştı. Hill'i Merve Brine'den, Chessie'yi Brian Lelu'den getirten Wellington merkezi güçlendirmişti. Yarımayı andıran çok yoğun ve sağlam askeri birlikleriyle İngiliz ordusunun merkezi güçlü bir şekilde konuşlanmıştı. Arkasına köyü, önüne ise dik bir bayırı almış bir halde Mont Saint-Jean yaylasında bekliyordu. Sırtını o dönemde Nivelles Kamu İdaresi'ne ait olan ve bir kavşak noktasını belirten sağlam bir taş eve yaslamıştı. on altıncı yüzyıldan kalma bu ev güllelerini hiçbir hasar vermeden sekip gideceği ölçüde sağlamdı.
İngilizler yaylanın etrafındaki çitleri oyup ak dikenler arasında boşluklar açmış, dalların arasına top namlularını yerleştirmişlerdi. Tuzağı benimseyen savaşın şüphesiz izin verdiği Kartacalılara özgü bu kalleşçe plan, İmparatorun sabah dokuzda düşman bataryalarını denetlemek üzere gönderdiği Haxo'nun geri döndüğünde Napolyon'a, Nivelles ve Genappe yollarını tutan iki barikat dışında önlerinde hiçbir engelin bulunmadığı rapor etmesini sağlayacak kadar mükemmel bir şekilde yapılmıştı. Ekinlerin yükseldiği bir mevsimdi. Kent Tugayı'nın karabinalarla donanmış bir taburu yaylanın sınırında, buğdayların arasına mevzilenmişti. İngiltere, Hollanda ordusunun bu şekilde desteklenen merkezi avantajlı bir konumdaydı. Bu konuşlanmanın riski, savaş alanının hemen bitişiğinde yer alan Groenendael ve Buitsfort gölleriyle ikiye ayrılan Sognes ormanıydı. Bu konumdaki bir ordu geri çekilirse dağılır, alaylar bölünür, bataryalar bataklıklarda heba olurdu. Birçok uzman tarafından savunulan, birçokları tarafından da itiraz edilen bu kanıya göre geri çekilme herkesin kendi canını kurtarmaya çalıştığı bir bozgunla sonuçlanacaktı. Wellington bu merkeze Chessie'nin sağ, Winky'nin ise sol kanattaki tugaylarını ve Clinton tümenini eklemiş, Hackett'ın alaylarına, Mitchell tugayına, Maitland'ın muhafız taburularına destek olarak Brunswick'in piyadelerini, Nassau'nun birliklerini, Kilmansegi'nin Hanoverli askerlerini ve Ompteta'nın Almanlarını göndermişti. Böylece elinin altında yirmi altı tabur vardı. Sağ kanat, Karan'ın dediği gibi merkezin arkasına kıvrılmıştı. Devasa topçu bataryaları bugün Waterloo Müzesi olarak anılan o mevkide kum torbalarının arkasına gizlenmişti. Ayrıca Wellington'ın elinde Somerset'in eğimli bir arazide gizlenmiş bin dört yüz dragon süvarisi vardı. Bu, İngiliz süvarisinin ünlü Somerset Tugayı'ydı. Ponsonby yıkılsa da Somerset ayaktaydı. Hazırlıklar tamamlanabilmiş olsaydı neredeyse bir tabya oluşturmuş olacak olan bu bataryalar alçak bir bahçenin duvarının arkasına yerleştirilmiş ve üzerleri aceleyle kum torbaları ve eğimli bir toprak katmanı ile örtülmüştü. Ama bu çalışma tamamlanamamış, bataryaların etrafını kazıklarla çevreleyecek zaman kalmamıştı. Kaygılı olsa da soğukkanlılığını koruyan Wellington, gün boyunca bugün hala yerinde duran eski Mont Saint-Jean değirmeninin biraz önünde tutkulu ve güzellik düşmanı bir İngiliz'in iki yüz franka satın alıp götürdüğü bir kara ağacın altında atının üzerinde aynı ifadeyle bekledi. Wellington orada soğukkanlı bir kahramanlık sergiliyordu. Yaveri Gordon onun yanında ölmüştü. Kendisine yakında patlayan bir gülleyi gösterirken, "Lordum, talimatlarınız nedir? Kendinizi bu şekilde öldürtürseniz ne yapmamızı emrediyorsunuz?"
Diye soran Lord Hill'e, "Benim yaptığımı yapmanızı," diye yanıt vermiş, Clinton'a kısaca, "Son asker ölene kadar buradan ayrılmayacaksınız," demişti. O gün savaşın gidişatı belirgin bir şekilde kötüydü. Wellington, Talavera, Victoria ve Salamanca muharebelerindeki eski dostlarına, "Beyler, geri çekilmeyi aklınıza getirebilir misiniz? Eski İngiltere'nin büyüklüğünü düşünün," diye bağırıyordu. Saat dörde doğru İngiliz hattı arkadan sarsıldı. Yaylanın bayırında bataryalar ve avcı erlerinden başka hiçbir şey görünmüyordu. Fransız toplarıyla püskürtülen alaylar, bugün hala Mont Saint-Jean çiftliğine giden patikayı kesmekte olan noktaya çekildiler. İngiliz cephesi geriledi, Wellington geri çekildi. Napolyon, "Bozgunun başlangıcı!" diye bağırdı.